Sabah kalkıyorum. Telefonumu elime alıyorum. Ondan sonra öksürük makinesi uyguluyorum yemekten önce. Ondan sonra kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra bilgisayara geçiyorum. Bilgisayarda WhatsApp'tan arkadaşlarla konuşuyorum. Netflix'ten bir şeyler izliyorum. Müzik dinliyorum. Arkadaşlar DMD Spor sayfası kurduk. Mavi Siyah Felsefe sitemiz var. DMD'li Gençler Hayata Dair grubumuz. Sohbet gruplarımız. Yani böyle çeşitli sayfalarım, gruplarım var. Ben bunlarda yöneticilik yapıyorum. Aynı zamanda yazarım da. İlham geldiği zaman yazı yazıyorum. Hep hayat dolu, umutlu bir çocuktum. Niye? Çünkü hayat devam ediyor. Hastalık olsa da hayat devam ediyor. Her şey devam ediyor yani. Yani kendimi geliştirmem gerekiyor deyip kendimi geliştirdim. Masmavi Hayaller adlı bir kitap yazdım. Edebiyat tutkum çocukluğumdan beri benimle beraberdi. Bir şair olan Cahit Zarifoğlu benim ilham aldığım bir şairdi. Ben de 14 yaşındayken dedim büyüyünce yazar olacağım, kitap çıkaracağım, şiir yazacağım, şiir kitabı yapacağım. Bu şekilde edebiyat tutkum var.